Sıra sende başkomiserim.
Korhan, hazır ol.
Usta, çok dikkat et.
Vaktiniz doldu. Siz bana istediğimi vermediniz. Ama ben sözümde duracağım. Çünkü ben sizin gibi dönek değilim. Silahımı çektim mi var ya, sıkmadan indirmem. Şimdi size bir hediye bırakacağım. Bu yaşlı kadına çok iyi bakın. Sizin yüzünüzden ölecek, sizin.
Anne.
İyi bakın. İyi bakın.
Kaya!
Ne oluyor lan?
Bak sana kimi getirdim. Kardeşini getirdim sana.
Korhan? Ne işin var lan senin burada?
Kaya!
Sen dur orada.
Çok kötü.
Bana bir hareket yaparsan var ya, adamlarım içeride katliam yapar.
Hareket hareket yok. Bak silahım da yok zaten. Müsaade et, iki dakika konuşalım.
Konuş çabuk başkomiser.
Korhan'ı biz yakalamıştık ama serbest bıraktık. Tamam kabul. Uçak işi gecikti. Ama bak kardeşini getirdik.
Uçak ne oldu?
Ayarlıyoruz. Ama sadece bu hanımı değil, içerideki herkesi bırakman lazım. Uçak ve kardeşine karşılık rehineler. Ne diyorsun?
Ulan Korhan. Nasıl yakalandın lan salak herif?
Oldu bir kaza. Teslim olsan iyi olur.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum?
Akıllı ol abi, canımızı okuyacaklar.
Sıkar oğlum o biraz. Sıkar. Kafa açmaya mı geldin lan sen buraya?
Ee ne yapıyoruz şimdi? Kardeşine karşılık rehineler. Kabul mü?
Yok öyle bir dünya. Hanım ablayı istiyorsanız Korhan'la sen de buraya geleceksiniz.
Sadece bir rehine mi bırakacaksın?
Ee, o hamile kadını da sayarsak üç tane rehinemiz olur. Evet. Size yeter o kadar. Ya kardeşimle beraber gelirsin ya da var ya bu teyzeyi burada indiririm başkomiser.
O tetiğe basarsan delik deşik olursun.
Ama seni kesin indiririm biliyorsun değil mi? Bak silahın da yokmuş. Ver kararını hadi. Hadi.
Hüsnü abi içeri alıyorlar.
Bu hesapta yoktu.
Hmm, silahı da yok.
Tamam kabul.
İyi gel. Gel bakalım. Koran içeri gir. Teyze sen de hadi defol. Defol.
Hadi uzaklaşın hemen. Uzaklaşın.
Gidebilirsin abi.
Anne.
Yavrum. Yavrum.
Anne.
Yavuz ne durumdasın?
Kıpırdama, ellerim tetikte.
Atış için olumsuz. Görüşüm yok.
Aferin. Aferin.
Hadi ulan hadi. Yiyorsa bir şey yapın Hüsnü'ye. Ben bu binayı başınızın üstüne yıkmaz mıyım?
Herkes akıllı olsun. Hepiniz akıllı olacaksınız lan. Geç, geç. Kapat Doğan. Kapat Doğan.
Ne olacak babama şimdi?
Hadi sen dışarı çık artık.
Ama kalmak istiyorum müdürüm.
Emre karşı mı geliyorsun? Çık dedim.
Hadi kızım hadi.
Baş üstüne.
Melih. Melih oğlum nasılsın?
Amirim.
Yorma yorma kendini, halledeceğiz, az kaldı.
Amirim. S, s.
Söyle kardeşim.
S, burada. Silah.
Şşş, hayırdır?
<laughs> Bir şey yok. Arkadaşın durumuna bakıyorum.
Niye? Doktor musun sen?
Artık hastaneye gitmesi lazım.
Ne biliyorsun? Belki de gömmek lazım. Kalk bakalım. Kalk. Kalk.
Günlerce plan çalıştık. Her şeyi hesap ettik. Nasıl patlarsın lan sen?
E siz de patlamışsınız. Kısılıp kalmışsınız buraya.
Lan kes! Dünya para kaldırdık. Beş kuruş kalmadı mı şimdi ha?
Kalanlara polis el koydu. Yemin ederim bir dolar bile yok.
Ne yapacağız şimdi Koran? Ha?
Bence en iyisi teslim olmak.
Ne dedin sen, ne dedin?
Bence en iyisi...
Lan! Gel. Lan korkak herif. Ben de diyorum niye yolladılar seni buraya? İkna et, Kaya teslim olsun dediler değil mi lan?
Sayın seyirciler, birkaç dakika önce bir gazeteci paylaştı.
Polis de iş tutup abini satarsın sen he. Ne yapayım lan ben sana şimdi? He? Ne yapayım ben sana Koran?
İddiaya göre birçok masum vatandaşı rehin tutan banka ülkeden kaçmak için
Abi. Abi haberlere çıktık.
Ne haberi lan?
Ya gel bak.
emniyetten uçak talebinde bulunmuş. Evet, yanlış duymadınız, uçak istemişler. Ancak yetkililerden aldığımız bilgilere göre bu istek gerçekleşmeyecek. Çünkü bunun daha büyük bir terör saldırısına yol açabileceği endişesi söz konusu.
Aç şunun sesini Bilal.
Hava yoluyla kaçmaları artık imkansız. Talepleri reddedilen saldırganların ne yapacakları ve bu krizin daha ne kadar süreceği merak edilenler arasında.
Bu, bu ne saçma haber böyle?
Ne diyor lan bunlar? Ne diyor bunlar? Hani uçağı ayarlayacaktınız?
Ee, yalan yanlış konuşuyorlar. Uçak ayarlandı.
Lan gözünden belli lan yalan söylediğin. Beni kandırıyorsunuz ha? Beni oyalıyorsunuz öyle mi? Arkamdan kim bilir neler yapıyorsunuz.
Asıl sen ne yapıyorsun be adam? Bitir artık şu işi. Ya değer mi o kadar belaya?
Yok, değil mi uçak?
Bak Kaya. Hemen şimdi teslim olursan mahkemede...
Soruma cevap ver, soruma başkomiser. Yalan söylersen vuracağım. Uçak var mı? Uçak yok mu?
Yok, bulamadık. Bak ben buraya iyi niyette geldim.
Lan! Benle oyun ha! Siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Ne yapayım ben şimdi? Geberteyim mi lan sizi? Hani ne oldu? Sesin çıkmıyor. Yedin dayağı. Rahat rahat konuşuyordun. Hadi konuşsana başkomiser. Ne oldu? Ne oldu şimdi ha? Bitti mi yalanları?
Hmm.
Kimi kandırıyorsunuz lan siz? Kimi kandırıyorsunuz?
Aa, yeter bu kadar ya, yeter,
Hey hey hey
Abi dur bir
yeter.
hey!
dakika dur.
Kandırmak neymiş?
Dur abi dur.
Göstereceğim lan hepinize.
Dur.
Hepinize göstereceğim lan.
Ne oluyor? Nereye?
Konuşsana baş...
Hüsnü orada o halde ben burada duracak mıyım ya?
Kaldırın. Kaldırın diğerinin yanına şunu hadi. Ayak altında durmasın hadi. Hadi sen de hadi.
İçeri daldığın an rehineleri vuracaklar. Daha mı iyi olacak?
Ya Hüsnü ne olacak peki? Hüsnü ne olacak? Herif orada manyakların karşısında tek başına.
Hüsnü orada dayanıyorsa sen de burada dayanacaksın. Hepimiz dayanacağız.
Ya ben girer alırım onları. Herkes bir sakin olsun ya.
Abi tamam dur.
Öyle bir şey yapmayacaksın.
Dur.
Kimseyi riske atamayız. Ne rehineleri ne de sizi.
O zaman duvar mı deliyorsunuz, tavan mı deliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yapın ya. Bu herifler bir daha dokunursa Hüsnü'ye ben kendi bildiğimi yapacağım.
Hadi kalkın lan ayağa. Kalk.
Melih. Melih. Melih.
Serbest kalacaksınız. Gözünüz aydın.
Teslim olun.
Ne?
Kaya, Korhan, Doğan. Kaldırın ellerinizi.
Hadi ya. Sebep?
Konuşmayın, duvar dibine dizilin hadi. Hadi!
Şşş. Sen neyine güveniyorsun lan? Sen neyine güveniyorsun lan?
Usta geliyoruz usta. Geliyoruz usta.
Hüsnü abi. Hüsnü abi geldik, dayan. Geçin şöyle.
Hadi.
Geç.
Hadi geç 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 hızlı.
Geç hadi geç. Geçin hadi hadi.
Geç.
Asıl sen neyine güveniyorsun lan?
Yürü hadi yürü yürü.
Ne?
Haydi hızlı.
Neyine güveniyorsun?
Haydi.
Hüsnü abi. Hüsnü abi geldik, dayan.
Usta. Usta tamam artık tamam.
Kaçtılar usta, kaçtılar.
Biliyoruz biliyoruz. Geri alalım şunları.
Nereden kaçtılar abi?
Buradan, buradan. Müdürüm Melih sizde.
Hadi usta hadi. Kaçıyor herifler.
Melih!
Melih!
Melih. Melih.
Melih!
Melih! Melih!
Melih!
Melih beni duyuyor musun? Melih!
Bilinci açık. Hemen. Hemen ambulans alın. Hemen ambulans alın.
Bilinen yere acil sağlık ekibi. Acele edin.